Kızlar, bacınızın ehliyeti geldi. Aslında birkaç gün önce gelmişti de. Ben evde değilmişim, geri gitmiş. Açıyoruz bakalım nasıl ehliyetim. Ay çok merak ediyorum. Nasıl çıktım acaba? Siyah beyaz oluyor değil mi bununki?
Evet aşkım.
Gerçi kimliğinki de öyle.
Hep söyle.
Ay, ay, ay ehliyetim.
TC'ni kapat.
Görünür mü ki bir şey?
Görünür.
Şöyle.
Bakabilir miyim?
Bak.
Wow.
Ya artık ehliyetim var, Allah şükürler olsun Allah.
Wow. Satıyor muyuz?
O ne demek ya?
Bir şey ısmarlayacaksın artık.
Batu bana garip garip şeyler diyor.
Bir tatlı ısmarlaman lazım.
İşte İsmail kocam, ben kendimi ısmarlamışım sana.
Ah, en büyük hediye sensin bana.
<laughs> Tatlı ne olacak? İşte Batu diyor ki işte ehliyetin kızlığını bozacak mısın? Ya o ne demek?
<laughs> Tövbe.
<laughs> Tövbe tövbe. O ne biçim laf dedim. Diyor ki iyi ki ehliyet.